League of Legends şampiyon tanıtımında bugün Ayaz Okçu Ashe var. Ashe uzun menzili sayesinde rakiplerini büyülü buz okları kullanarak kritik vuruşlarla zorlayabilen nişancı bir şampiyon. Ashe sahip olduğu koridor ve kitle kontrol yetenekleriyle önemli derecede hasar dağıtıp çatışmaları başlatabilir ya da takımına haritanın herhangi bir noktasından yardımcı olabilir. Ashe'in pasifi odak. Normal saldırılarını yapmadığı sürelerde kritik vuruş ihtimali zaman içerisinde artış gösterir ve yüksek seviyelerde bu artış daha hızlı olur. Ashe'in ilk temel saldırısı odakla biriken bu bonusu tüketir. Fakat yetenek kullanması bu bonusu sıfırlamaz. Buz atışı Ashe'in bütün temel saldırılarının rakibi yavaşlatmasını sağlarken her isabette mana tüketmesine neden olur. Bu yetenekle düşmanlarınızı uzak tutabilir ya da skor alabileceğiniz mesafede sıkıştırabilirsiniz. Yaylım ateşi sayesinde Ashe hedeflenen alanı ok yağmuruna tutar. Her ok ilk vurduğu hedefe fiziksel hasar verip buz atışından gelen etkiyle rakipleri yavaşlatır. Yaylım ateşinin oklarından her biri tek bir hedefi vurabildiği için menzili dışında kalan rakipler bu oklardan çeşitli yollarla kurtulabilirler. Yaylım ateşi vurduğu rakibi buz atışından gelen dondurma özelliği sayesinde yavaşlatıp zorlayabilir. Şahin atışı hem pasif hem aktif işleve sahip. Pasif olarak öldürdüğünüz her rakip size ekstra altın veriyor. Kullanıldığında Ashe hedeflenen bölgeye buzdan bir şahin yollar ve bu bölgeyi çalılar da dahil olmak üzere bir süreliğine görünür kılar. Şahin atışının çok uzun bir menzili olduğundan haritayı takip ve yaklaşan düşmanları görebilmek için çok etkili. Büyülü kristal okla Ashe buzdan dev bir oku hedeflenen noktaya yollar. Bu ok herhangi bir rakibe çarpmadığı sürece haritanın diğer ucuna kadar yol alır. İsabet ettiğinde ok parçalanır ve çarptığı rakibi sersemletip ona hasar verirken bölgedeki diğer rakipler de hasar alıp yavaşlar. Sersemletme süresi okun harita boyunca aldığı mesafe oranında artış gösterir. Oyunun başlarında odak koridor öncesinde saldırı yapmadığınız sürece kritik bir vuruş yapma ihtimalinizi arttırıyor. Bu Ashe'i birinci seviye takım çatışmaları için tehlikeli hale getiriyor. Burada Ashe yaylım ateşini odaktan gelen kritikle kullanarak Tristana'nın canını neredeyse yarısına indirip ilk kanı garantiye alıyor. Oyunun erken saflarında yaylım ateşi Ashe'in ağır hasar verebilmesi için en önemli yeteneği. Yaylım ateşini temel saldırısından sonra kullanarak Ezreal'ı minyon dalgasından uzakta tutabiliyor. Yaylım ateşi kadar etkili olmasa da rakipleri sıkıntıya sokmak için buz atışı da önemli bir silah. Burada Ashe buz atışını kullanarak Graves'e karşı koridor üstünlüğünü sağlayıp kaçmaya çalıştıkça onu cezalandırıyor. Bu iki yeteneğin kombosu ölümcül olabiliyor. Burada Ashe, Ezreal'ı yavaşlatarak Thresh'i takip etmesini engelliyor. Çalılardan kaçmaya çalıştığında yaylım ateşi onu yerine mıhlıyor ve Ashe yetişip Zyra'ya dönmeden önce skoru hanesine ekliyor.
Genelde harita kontrol için kullanılsa da Şahin atışı kaçmaya çalışan bir rakibi takip için önemli bir silah. Burada Ashe Blitzcrank'i yakalayıp çalı içerisinden kaçmaya çalışırken buz atışının da yardımıyla kovalamacayı sürdürüyor. Ashe güçlü vurkaç yetenekleri sayesinde koridorda çok agresif oynayabiliyor. Darius baskına geldiğinde kolayca kurtulup buz atışı ve yaylım ateşiyle rakipleri uzakta tutabiliyor. Kısa sürede tekrar saldırgan taraf olup buz atışı ile fazla açılan Darius'u takip ederek destek karakterinde yardımıyla skoru alıp rakip takımın taşıyıcısına dönüyor. Güvenli mesafeye sıçrayıp yaylım ateşi ve buz atışı ile Ezreal'ın kaçmasını engelliyor ve Shen'in gelişiyle skoru takımına kazandırıyor. 6. seviyede büyülü kristal okun geniş menzili sayesinde Ashe harita boyunca minyon bile biçerken tehlikeli bir rakip haline geliyor. Burada Ashe kendi koridorunu terk etmeden ortadaki 2'ye 2 bir savaşı 3'e 2 şekline getiriyor. Ok Katarina'yı vurunca takımı kolay bir skor elde edip Diana'yı kulesinin altına geri çekilmeye zorluyor. Geri dönüşlerde takım arkadaşlarınızın durumlarını hep kontrol edin. Merkezden büyülü kristal oku rahatlıkla 3 açık koridora yollayabilirsiniz. Shen burada Vladimir'den kaçarken Ashe onu uzun menzilli bir okla kule altında sersemletiyor. Uzun bekleme süresi sayesinde kule onu neredeyse tüm canı dolu olmasına rağmen öldürmeyi başarıyor. Takım arkadaşları ejderha için girişimde bulunduklarında Şahin atışını kullanarak etrafı kolaçan ediyor. Yaklaşan rakip takımı görüp takım olarak hızlı pozisyon alarak çatışmayı başlatıyorlar. Thresh'le başlayan saldırı Ashe'in büyülü kristal oku yollamasıyla devam ediyor. Alan etkisi sayesinde rakip takım grup halinde yakalanıp Ashe'in ilk yaylım ateşine maruz kalıyor. Ardından buz atışından gelen yavaşlatma ile rakiplerin kaçmalarını engelliyor ve görüş alanından çıkan rakipleri yaylım ateşiyle yakalayıp takibi sürdürüyor. Burada Fizz rakibin mavi güçlendirmesini çalmaya çalışırken Vayne ile karşılaşıyor. Buz atışı sayesinde Vayne'in takibini yavaşlatmasına rağmen Vayne'in Fizz'e saldıracağını düşünüyor. Fakat Vayne duvarın diğer tarafına sıçrayarak pozisyondan uzaklaşıyor. Şahin atışı ve dost minyonlardan gelen görüş sayesinde Ashe büyülü kristal okla Vayne'i sersemletip menzile girerek son bir yaylım atışıyla skoru alıyor. Oyunun sonlarında Ashe'i yakalamak gitgide zorlaşıyor. Yeterli saldırı hızıyla herhangi bir rakibi uzun süre kendine uzakta tutabiliyor. Burada Trundle, Ashe ve Orianna'yı kovalamak gibi bir hataya düşüyor ve ikisinin yavaşlatma kombosu sayesinde çaresiz kalıyor. Ashe'i güçlendirirken hasar, saldırı hızı ve hareket özelliklerinin bir karışımına odaklanabilirsiniz. Pasifinden gelen garanti kritik saldırılarının etkisiyle Ebedi Kılıç, Ashe için en vazgeçmez silah olarak ön plana çıkıyor. Rünler için saldırı gücü damgaları, zırh mühürleri, büyü direnci nişanları ve can emme cevherlerini kullanabilirsiniz. Yetenekleri 21-0-9 şeklinde dizerek saldırıda ekstra güç, saldırı hızı ve kritik vuruş bonuslarını, işlevselde de mana yenilenmesiyle bekleme sürelerini azalmayı arttırabilirsiniz. Bariyer veya arındır ile sıçra kullanarak takım savaşlarında hayatta kalabilir veya rakibin kitle kontrol yeteneklerinden sıyrılabilirsiniz. Ashe şampiyon tanıtımını izlediğiniz için teşekkürler. YouTube kanalımıza üye olup videonun altına yorum yapmayı unutmayın.